Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Vel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vaktu kıyamil muktedi lis-salat indel ikameti. Şimdi namazda imama iktida eden kimse kamet sırasında ne zaman kalkar? Kamette ne zaman, kamet işittiğinde ne zaman kalkar? İhtelafetil mezahib fi vakti kıyamil muktedi ellezî yesma'u ikametes salat. Şimdi alimler, mezhepler burada ikameti, namaza kamet getirildiğini işiten, işiten muktedinin kalkış vakti hakkında ihtilaf ettiler. <clears throat> El Hanefiye kalu yekumu inde kavlil mukim hayya alel felah. Hanefiler dedi ki hayya alel felah duyduğunda, hayya alel felah dediğinde kalkar. Şafiiler dedi yusennu en yekune kıyamuhu lissalat akibe feragil mukim minel ikameti. Dedi kamet getiren kişi kameti bitirdikten sonra kalkması sünnettir. Yani kameti bitirir, la ilahe illallah der, ondan sonra kalkar. Şafii de öyle dedi. Maliki onlar demişler yecuzu limen yuridu salat gayril mukim en yekuma lis salat halel ikameti ba'daha bi kadri ma yestati. Yani burada gücü ne zaman yeterse, yani ikamet kamet getiren kişi hariç diğerlerinin <clears throat> namaza kalkmak isteyen kimse o ikamet halinde ya kamet getirirken veya kametten sonra da nasıl gücü yeterse o zaman ve la yuhaddu zalike bi zemanin muayyen. Onun muayyen bir zamanı yoktur dedi. O bir şey tayin etmedi. Tabii ki mukim öyle değil. İkamet eden kimse başındayken ayağa kalkar diyor. O en başta ayak, ayakta okur kameti. Hanbeliler yüsenne yekume inde kavlil mukim kad kâmetis salah. Hanbeli de kad kâmetis salahta kalkar dedi. İzâ râl imam kad kâme. Tabi imamı kalkmış olarak görüyorsa ve illa teakhara hatta yakum. Yoksa bekler. Şimdi burada esas ne arkadaşlar? Mezhepler burada sözle fiil arasında bir uyum orada arayarak onun en müstehap vaktini arıyorlar. Şimdi Esas itibariyle burada bu, bunlar mutlak değildir. Yani hayyâlel felahta kalkar veya hayyâlel salada veya işte kad kâmet salada kalkar. Bunlar mutlak olan şeyler değildir. Yani illa ki burada kalkacak diye. Bu şartlarına göredir. Şimdi mesela imam ayaktayken cemaatin oturması olmaz. Eğer geliyorsa imam dışarıdan geliyorsa imam ayaktayken cemaat de ayakta olmalıdır. Tamam mı? Safların durumuna göre değişir. Şimdi safa girilip saf tertip edilmesi lazım. Eğer saf düzenlenmişse o zaman orada belki kalkılabilir. Saf düzenlenmediyse öne gideceksin, safı tutacaksın değil mi? Düzelteceksin. Bir de bunların hazırlıkları var. Şimdi namazın kaçmaması lazım gelir. Onun için bunlar belli şartlar dahilinde olan şeylerdir. Hacete göre zaten işte İmam Malik bu noktadan demiş ki belli bir vakti yoktur. Tamam mı? Diğer alimlerin dediği ise şartlar dahilinde. Şimdi bu kitabımız biraz burada muhtasar anladığı için mezheplerin kavillerini bu çok fazla görünmüyor. Orada ise halbuki alimler burada bazı şartlar altında bunu söylüyorlar. Şimdi esas itibariyle mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde, namaza geldiğinde farza, o imamlık makamına doğru gittiğinde yanın hangi safın hizasına geldiyse o saf ayağa kalkardı. Resul ayaktayken onların oturması olmaz değil mi? Ümmet oturamaz. Ona iktida etmekle mükellefiz. O otururken oturulur. O kalktı mı kalkılır. Şimdi eğer dışarıdan geliyorsa safın yanına geldiğinde hangi cemaatin hizasına geldiyse o ayağa kalkar ve oturmaz. Tamam. O şekilde öne geçerdi. E şimdi aynı şekilde imama öyle muamele edilir. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın makamını temsil ediyor. E şimdi imam veya önde hazırdır. O da safta duruyor, cemaat de duruyor. İmam ayağa kalktı. İmam ayağa kalkınca cemaat de kalkar. İmam kalkmış ama cemaat imamı tınmıyor olur mu? Yani imam kalktı namaz için bir şekilde kalktı. Yani bir hacet var. Demek ki kalktı. Biraz erken kalktı. E, imam kalkmışken imam demenin anlamı ne? Değil mi? Senin önderindir. Sen de o zaman kalkacaksın. İmam kalkacak, safları düzeltin diyecek mesela. Ama cemaat oturuyor. Nasıl safı düzeltsin? Öyle değil mi? Şimdi bak bunların bunlar işte şartlarıdır bu şeylerin. İmam kalktı mı kalkarsın.
A, veyahut da sen safta işte düzenlemen lazım. Önceden gidersin mesela kametin kamet sırasında biraz erkenden kalkarsın, safları doldurursun. Yerlerinizi hazırlarsınız. Ta ki iftitah tekbirini kaçırmaman lazım geliyor. Bütün bunlardan sonra her şey tamam, başka bir hacet yok. Sözle fiilin birbirine uyumu için hangi nerede kalkmak evladır? İşte orada bunu söylüyorlar. Anladınız mı? Bütün hepsi tamam olduğunda şey dedi ki Hanefiler hayyalel felah, esah olan bu. Yanlış değilsem bazı hayyalel şey hayyalel salahda diyen var. Hayyalel felah esah olan hayyalel felahta kalkmaktır. Ekserin tercihi. Hayyalel felah. Haydi namaza sonra haydın felaha dediğinde kalkar diyor. O hayyeyi tasdiken. E Ahmed İbni Hanbel diyor ki kad kâmetis salahta kalkılır. Şimdi bak hatta Ebu Hanife'de şöyle vardır. Hayyalel felah deyince kalkılır. İmamın da iftitah tekbirini ne zaman alması sünnet? En güzel olanı Ebu Hanife'ye göre kad kâmetis salah dediğindedir. E şimdi hayyalel felah dedi, kalktı kad kâmetis salahda tekbir. E bu ne zaman olur? Ancak cemaat hazırsa olabilir. Öyle değil mi? Onun için sözleri o şartları içinde değerlendirin. Malik dedi belli bir zamanı yoktur. Sünnet, onunla sünnetle bir zaman tayin edilmemiş. Ondan sonra Şafii de dedi ki bittikten sonra La ilahe illallah diye biter. Ondan sonra kalkılır, şey yapılır. Saf tertip edilir, şey yapılır. Namaza durulur dedi. Peki ikametin sünnet ve mendupları. Burada kalalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahna elhamdülillahi rabbil alemin.